Rus gerçekçiliğinin en önemli yazarlarından Anton Çehov'un başyapıtları arasında yer alan Martı oyunu 1895 yılında kaleme alınmıştır. Oyun, varoluş sorunları yaşayan karakterlerin geleceğe güvenli bakamamalarını, yaşadıkları hayal kırıklıklarıyla ortak yazgıda buluşmalarını ve kendi umutlarının peşinden koştukça kendi yalnızlıklarıyla baş başa kalmalarını gözler önüne serer. Saf bir kız olan Nina ise oyunculuk hayalleri ve yazar Trigorin'e olan aşkıyla beraber Moskova'ya sürüklenir. Aşkına karşılık bulamadığı gibi hayal kırıklıklarıyla ve acılarla dolu olan yaşamı gençliğini geçirdiği köye ve ona aşık olan Konstantin'e geri dönmesiyle son bulur. Sümeyye Yeşiltaş'ın sergileyeceği kısım ise yaşadığı bunca şeyin ardından Nina'nın Konstantin'in koşulsuz aşkıyla yüzleştiği kısımdır.
Neden bastın toprağı öptüğünü söyledin ki bana? Beni öldürmek gerek. Öyle yorgunum ki. Dinlenebilsem. Sadece birazcık dinlenebilsem. Bir martıyım ben. Yok, değil. Aktristim evet. O da burada demek. İyi, ne yapalım? Evet. Tiyatroya inanmıyor, hayallerimle alay ediyordu. Böylece ben de inancımı yitirdim yavaş yavaş, hevesim kalmadı. Sonra aşkın getirdiği sorunlar, kıskançlıklar, yavrum için duyduğum sürekli korku. Ufaldım, zavallılaştım. Bomboş bir kalıp gibi oynamaya başladım sahnede. Ellerimi nereye koyacağımı bilemiyor, ayakta düzgün durmayı beceremiyor, sesimi bile denetleyemiyordum. İnsanın çok berbat oynadığını hissetmesi ne korkunç şeydir bilemezsiniz. Bir martıyım ben. Yok, değil. Anımsıyor musunuz? Bir martı vurmuştunuz. Günün birinde bir adam geliyor, görüyor onu ve yapacak başka bir iş olmadığından kıyıyor onu. Küçük bir hikaye konusu.
Yok. Bu da değildi söylemek istediğim. Ne anlatıyordum? Sahneden söz ediyordum, evet. Şimdi öyle değilim artık. Şimdi gerçek bir aktristim. Zevk duyarak, coşkuyla oynuyorum. Kendimden geçiyorum sahnede ve çok güzel olduğumu hissediyorum. Burada olduğum şu günlerde de yürüyorum hep. Yürüyorum ve düşünüyorum. İçimdeki bir gücün büyüyüp geliştiğini hissediyorum gitgide. Kostya. Yazmışız ya da sahnede oynamışız fark etmez. Anlıyorum ki bizim bu işlerde başta gelen şey parıltı, şöhret falan gibi benim hayal ettiğim o şeyler değil. Sabredebilme yeteneğidir. Kaderine katlanmasını bil ve inançlı ol. Ben inanıyorum artık ve o kadar acı çekmiyorum şimdi. Bir görevim, bir amacım olduğunu düşündüğümde hayattan korkmuyorum.